ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يصفون. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala cumanızı mübarek eylesin. Rabbim bizlerden nasıl razı olacaksa rızasına uygun bir şekilde yaşayıp ölmeyi, Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmeyi bütün Müslümanlara birlikte hepimize nasip eylesin. Allahümme amin. Allah Subhanahu ve Teala'nın yaratmış olduğu bütün insanlardan, bütün kullardan yaratmış olduğu sadece insan değil, cinlerden bile razı olduğu tek hayat biçimi vardır. O da İslam'dır.
İslam'ın dışında Allah'ın emirlerine, Allah'ın haramlarına, Allah'a teslimiyeti dışında hiçbir hayat biçimini, hiçbir hayat düzenini Allahu Teala kabul etmeyecektir. İnsanlığın tarihini düşünün. Yeryüzünde huzur içerisinde, güven içerisinde, emniyet içerisinde yaşamış ve yaşayamamış insanlığın tarihini düşünün. Adem Aleyhisselam'dan başlayın. Günümüze kadar gelmeye çalışın. Ama bunu yaparken şunu dikkate alın. Allahu Teala'nın yaratmış olduğu insan sayısı yeryüzünde bir de olsa, 10 da olsa, 100 de olsa değişmez. Yaratmış olduğu bütün insanlar Allah'ın dinini din edinme mecburiyetindedirler. Allah'ın dinini din edinenler Müslüman ismini almışlardır. Allah'ın dinini din edinmeyenler, peygamberlerin davetine kulak tıkayanlar, Allah'ın vahyini okumayanlar, Allah'ın vahyini anlamaya çalışmayanlar, Allahu Teala'nın bizden istemiş olduğu hakiki dinin ne demek olduğunu bir gün adına, bir an adına düşünmeyen insanlar da şirkin taraftarlar olmuşlardır. Tarih Müslüman, müşrik ve kafir insanların sayıları doludur. Allahu Teala müşriklere, kafirlere cehennemini vaat etmiştir. Müslümanlara cennetini vaat etmiştir. Dikkat edin. Müslümanla müşrik aynı yere gitmeyecek. Müslümanla kafir aynı yere gitmeyecek. Öldükten sonra yolları ayrılan bu insanların dünyada hayatları da birleşmesi mümkün değildir. Çünkü kardeşler, Allah Tebareke ve Teala buyuruyor ki وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا, kim İslam'dan başka bir din getirirse, İslam'dan başka, Allah'ın dininden başka, yani Allah'ın hakimiyetinden, Allah'ın emirlerinden, Allah'ın belirlediği bir dinden başka bir din getirirse فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, Allah onu ondan kabul etmeyecektir. Bugün niye Yahudilik kabul edilmeyecek? Niye Hristiyanlık kabul edilmeyecek? Onlar Allah'ın dini değil mi? Evet, onlar Allah'ın diniydiler. Ama ta ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik, nübüvvet, risalet verilinceye kadar, son kitap Kur'an-ı Kerim ona vahyedilinceye kadar evet öyleydi. Onlar da bizim kardeşlerimiz idi. Ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte yeryüzünde Yahudiler de Hristiyanlar da müşrik ve kafir ismini almış oldular.
Çünkü onlar Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman etmediler. Allah'ın dinini din edinmediler. Onlar rahiplerine uydular, hahamlarına uydular. Ama o din, Yahudilik veya Hristiyanlık sonuç itibariyle, başı itibariyle Allah'ın dini değil miydi? Evet, Allah'ın diniydi. Peki Allahu Teala Yahudilikten olsun, Hristiyanlıktan olsun İslam'a bir şey almaya izin veriyor mu? Vermiyor. O Allah'ın diniydi ama bozuldu, tahrif oldu. Olsun. Bozulduğu için, tahrif olduğu için Yahudilikten bile, Hristiyanlıktan bile İslam bir şey alamaz. Onlardan alacağımız bizim hiçbir şeyimiz yoktur. O zaman Yahudilik ve Hristiyanlık Allah'ın diniyken sonradan bozulduğu için onlardan bile hiçbir şey alamayan Müslümanlar, hiçbir şekilde vahiy ile alakası olmayan, hiçbir şekilde Allah'la alakası olmayan demokrasiden ne alacaklar? Laiklikten ne alacaklar? Hristiyanlardan bile bir şey alamazken, Tevrat'tan bile, İncil'den bile hiçbir şey alamazken, başıyla sonuyla insan mahsulü olan, beşer ürünü olan demokraside ne bekliyor bu insanlar? Dese ki bir insan bugün ben Hristiyanım dese, Hristiyandır ama bizim için kafirdir, müşriktir. Dese ki ben Yahudiyim dese bizim için müşriktir, kafirdir. Çünkü onlar Allah'ın dinini, son dini İslam'ı din edinmediler. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme teslim olmadılar. Allahu Teala kendi vahyi olan Tevrat'a, İncil'e, kendi dini olan Hristiyanlığa, Yahudiliğe bile bütün kapıları kapatmışken İslam'la hiçbir alakası olmayan, taban tabana İslam'la zıt olan demokrasiden Allahu Teala razı olur mu? Demokrasi için bir Müslümanın söyleyeceği tek bir şey vardır. Demokrasi insanların dinidir, beşerin dinidir. İslam Allah'ın dinidir. Müslüman Allah'ın dinine teslim olduğunu, Müslüman olduğunu söyleyen bir kimsenin demokrasiyle uzaktan yakından alakası olamaz. Demokrasi İslam'a ait bir şey değildir. Ama ne yaptılar? İnsanları kandırmak için ne yaptılar? Bizim düşmanımız, en büyük düşmanımız sözde Amerika, Yunanistan değil mi? Her gün savaş halindeyiz. Yunanistan, İtalya'sı, Fransa'sı, Almanya'sı. Kardeşler bakın, bu kafir devletlerin, bu kafir insanlara ait olan bir sistem olan demokrasiyi İslam topraklarına getirdiler. İslam diyarlarına getirdiler ve satılmış olan, belam olan insanları da kandırdılar. Bu milletleri, bu toplumları demokrasiyle kandırdılar. Dediler ki demokrasi İslam'dandır. Tıpkı ne gibi? Hatırlayın, bizim dedelerimiz de kandırılmıştı.
Hilafet kaldırılırken kaldırılan hilafetin yerine yeni kurulan sistemin hilafete asla bir zıttı olmadığını, tıpkı hilafet sisteminin aynen devam edeceğini, sadece isminin değişeceğini söyleyerek kandırmadılar mı? Tarih bunu yazmıyor mu? Birinci meclis, ikinci meclisin sebebini bilmeyen var mı aramızda? Araştırın bakalım. Aynı şekilde kandırılmaya devam ediyoruz. O gün bizim dedelerimiz demokrasiyi kabul etmedikleri için, laikliği kabul etmedikleri için, Kemalizmi kabul etmedikleri için dar ağaçlarına asıldılar. Ama bugün bizlere bakın, şu topluma bakın, insanlığa bakın. Herkes sanki İslam'ı savunur gibi demokrasiyi savunuyor. Herkes cumhuriyeti, laikliği savunuyor. Unuttun mu ey insan, unuttun mu? Senin dedelerini astılar. Bozkır'da, valiliklerin önünde, dar ağaçlarında, bu memleketin dört bir tarafında sırf bu demokrasiyi kabul ettirmek için, sırf bu laikliği kabul ettirmek için öldürdüler, yaktılar, astılar. Ama daha sonra ne oldu? Daha sonra ne oldu? İnsanlara işte bu kafirlerin sistemini getirdiler. Her zaman söylüyoruz. Yine açık bir şekilde söylüyorum. Bu topraklar bize ait. Biz bu toprakların insanıyız. Evet, biz Türk'üz ama bu topraklar üzerindeki bu devlet sistemi olan demokrasi, laiklik asla bize ait değildir. Biz asla Batı'nın uşağı olmayacağız. Batı'ya kulluk etmeyeceğiz. Allah'a kulluk edeceğiz. Çünkü bizleri yaratan Allahu Teala, bizlere rızık veren Allahu Teala, bizi öldüren ve dirilten Allahu Teala. Bütün bunları yapan Allahu Teala iken Allah'tan başkasının kanunlarına, sistemine asla evet demeyeceğiz ve kendisini İslam'a nispetten Müslüman olduğunu söyleyen hiçbir kimse de Allah'ın şeriatını bırakarak demokrasi evet diyemez. Bunun bahanesi olamaz. Bunun asla bir çıkarı olamaz. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim önderimizdir. Bizim liderimizdir. Vallahi bizim dedelerimizin, babalarımızın veya bizim çektiğimiz sıkıntının 1000 kat misli sıkıntılar çektiler. Çektiler, öldürüldüler, hapsedildiler, mallarına el koyuldu, sürgün edildiler. Hatta öyle ki yurtlarından bile hicret ettiler, uzaklaştılar. Niçin? Canlarını korumak için. Bu kadar sıkıntının içerisindeyken bile Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklerle, kafirlerle bir an bile uzlaştığını tarih yazmış mıdır? Yazmamıştır. Çünkü asla İslam'ın batılla hiçbir alakası yok. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dik, net. Çünkü vahiy ile hareket ediyordu. Biz neyle hareket ediyoruz? Akıllarımızdan hareket ediyoruz. Neden bu hale geldik? İşte sebebi bu. İnsanlar şimdi Allah'ın kitabını bıraktılar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin siretini, sünnetini bıraktılar. Akılla konuşmaya başladık. Akılla konuşuyoruz. Diyorlar ki insanlar ne diyorlar? Ama Müslümanların maslahatı. Ne yapacağız ki diyorlar. Müslümanların maslahatını belirlemek vallahi bana kalmamıştır. Bana kalmayan şey sana da kalmaz ey insan. Bu Müslümanlar için ne iyi ne kötü bunu belirleyecek olan tek merci vardır. O da alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'dır. Allahu Teala çünkü bizi yaratmıştır. Bizi yaratandır bizi en iyi bilen. Bizi yaratandır bizim fıtratımızı bilen. Çünkü bizi yaratan o. Ve bizi yaratarak, dünyaya göndererek, dünyada huzur içerisinde, güven içerisinde, emniyet içerisinde yaşayacağımız kanunları da Allahu Teala belirlemiştir. İnsanlar bugün Allahu Teala'nın kendileri için belirlediği emniyet, huzur olan kanunları terk ettiler. Kur'an'ı bıraktılar. Şeriata düşmanlık etmeye başladılar. Kahrolsun şeriat demeye başladılar. Peki sonuç ne oldu? Zulümden başka, kandan başka, adaletten başka, eşcinsellikten başka, zinadan başka, tecavüzden başka, tacizden başka, ticaretteki berekete gitmesinden başka, ailelerin ifsad olmasından başka, gençlerimizin ifsad olmasından başka, erkeğimizin, ihtiyarlarımızın ifsad olmasından başka. Bu demokrasi sistemi ne getirdi bize? Soruyorum size. Allah'ın sistemini bıraktık da bu demokrasi ne getirdi bize? Yıkılan aileler, boşanan aileler, tecavüzler, zinalar başka ne getirdi? Bir tane söyleyin bakalım. Evet, diyorlar ki demokrasi yol getirdi, köprü getirdi. Gidilen yollar, yapılan köprüler, hastaneler kaybettiklerinin karşısında değer mi? Maneviyatını kaybettin, maddiyat kazanmış olabilirsin. Maneviyatın gitti, özün gitti, kimliğin gitti. İmanını aldılar senin imanını. O hastanenin karşısında imanını aldılar. O köprünün karşısında imanını aldılar. Seni demokrasiye sıkı sıkıya bağladılar. Bunun en büyük örneğini söyleyeceğim şimdi. Seçim arefesindeyiz. Bugüne kadar bütün partiler birbirine düşmandır. Bakın şunu da söylüyorum. İtina ile kesin bir şekilde söylüyorum. Benim derdim parti değil. Ben sistemi konuşuyorum. Sistemi. Sistem batılsa partileri konuşmaya gerek yok. Çünkü sistemin kendisi batıl. Sistemin kendisi küfür çünkü. Partileri konuşmaya gerek yok. Bugünden sonra seçim yasağından sonra hepsinin ağzından çıkacak ortak söz söylüyorum. Aman sandığa gidin. Seçiminiz, oyunuz ne olursa olsun, rengi ne olursa olsun aman sandığa gidin. Sandıkları boş bırakmayın. Oyunuzu muhakkak kullanın. Niçin? Çünkü demokrasiler oyla ayakta kalır. Oyla. Senin oyunla ayakta kalıyor. Öyleyse ey insan, ey kendisine Müslüman ismini yakıştıran insan, senin her bir oyun Şeriata bir darbedir. Evet, ben şeriat istemiyorum. Ben demokrasi istiyorum demektir. Senin niyetin iyi olabilir, şöyle olabilir ama burada niyet geçmez. Çünkü demokrasiyi yüceltmen, demokrasinin karşısında ortadan kaldırılan şeriata, hilafete bir darbedir. İnsanların huzuru için, insanların güveni için, insanların mallarının, canlarının, namuslarının, akıllarının emniyeti ve huzuru için bütün insanlığa İslam gerekiyor. Allah'ın şeriatı gerekiyor. Çünkü şu görmüş olduğunuz dünyadaki milyonlarca insanı yaratan Allah Tebareke ve Teala'dır. Allah Tebareke ve Teala'dır. Rabbim hatamı affetsin. Bir insan bir icat yapıyor. Yani bir makine üretiyor. O makineyi en iyi bilen kimdir? O makineyi yapan insandır. O insandır. Onun eksiğini gediğini o bilir. Ama sen o makineyi anlamayan bir insana bozul zaman götürürsen ne yapar? Oradan şase yaptırır. Arıza verir. Buradan patlak verdirir. Sen o makinede bir daha düzen bulamazsın. İşte insanlar da ne zaman kendilerini yaratan Allah'ın şeriatını terk ettiler, bıraktılar. O günden beri insanlığın içinde kan bitmedi. O günden beri insanların namusları emniyet altında değil. O günden beri insanların canları, malları emniyet altında değil. O günden beri insanların akılları emniyet altında değil. Bakın bir, bugün insanların yapmış olduğu bu seçimle beraber ne yapacaksın? Açılan kumarhanelere, açılan içki satılan yerlere, genel evlerine, yapılacak olan bütün cürümlere, yolsuzluklara, rantlara, hepsine ortak olacaksın. Hepsinin sende bir pay olacak. Niçin? Çünkü işlenen cürüm ortada. Herkes cürmü kabul ediyor. Demokrasi küfürdür diyor. Demokrasi haramdır diyor kimisi. Kimisi evet bu ifsattır ama ama ama. Hayır, amması yok. Çünkü seni yaratan kimse onun dediğini yapacaksın. Allah'ın dediğini yapacaksın. Allah'ın sistemini evet diyeceksin. Allah'ın emirleri ve kuralları, Allah'ın haramları ve yasakları, Allah'ın helalleri ve serbestlikleri senin için en güzel dindir. Senin için en güzel kanundur. Sen Allah'ın huzuruna vardığın zaman tarihini unutmayacaksın. Ve bu tarihle beraber Allah'ın huzuruna vardığın zaman senin nasıl mazeretin olacak? Çünkü bu topraklarda son hilafet kaldırıp yerine bu demokrasi, cumhuriyet sistemi gelmiştir. Ve bakın bugün insanlar rahat bir şekilde eşcinseller için ne yapıyorlar? Sokaklara gidiyorlar. Diyorlar ki eşcinsellere özgürlük. Eşcinsellere özgürlük. Evet, bu demokrasi sözde özgürlüktür. Peki İslam özgürlüğe evet mi diyor? Hayır. İslam'da özgürlük falan yok kardeşim. İslam'da özgürlük Allahu Teala'nın belirlemiş olduğu sınır içerisinde herkes özgürdür, doğru. Ama iş Allah'ın hududunun dışına çıktı mı İslam'da özgürlük yoktur.
Kur'an ifadesi söylüyorum, hayvanlık vardır. Çünkü Allahu Teala ulaike kel en'ami belhum edal diyor. Tıpkı onlar hayvan gibidirler. Hatta hayvanlardan daha aşağı diyorlar. Kime diyor Allahu Teala bunu? Allah'ın hudutlarını çiğneyenler diyor Allahu Teala. Kur'an-ı Kerim'de diyor Allahu Teala. O yüzden kardeşlerim, Allahu Teala'nın belirlemiş olduğu bu sınırlar içerisinde evet özgürüz. Ama bu sınırı geçtiğimiz zaman özgürlük yoktur. Ve bakın bugün işlerine gelene özgürlük veriyorlar. Eşcinsellere özgürlük var mı? Var. Eşcinseller bir yürüyüş yapıyorlar. Bir eylem yapıyorlar. Özgürlük diyorlar değil mi? Lut kavminin amelini yapıyorlar. Allahu Teala'nın helak ettiği bir kavmin özelliğine sahipler. Bütün ulusal kanallar gösteriyor. Bütün ulusal kanallar. Ama onlara bu kadar özgürlük tanırken şeriat istiyoruz deyince, hilafet istiyoruz deyince, demokrasiye hayır deyince sana özgürlük var mı? Bana özgürlük var mı? Benim garantim var mı? Yok. Ama garantimin olmaması hakkı söyleme mani değildir. Allahu Teala'nın bize tanımış olduğu süre içerisinde dilimizin döndüğü kadar hakkı ortaya koymak zorundayız. Çünkü demokrasi nerede bir faizci, alaverici, dalaverici, zinacı, faizci, kumarcı ne varsa bütün herkese tanıdığı özgürlüğü demokrasiye hayır diyenlere, laikliğe hayır diyenlere, yolsuzluklara hayır diyenlere tanımaz. Hilafet diyenlere, şeriat diyenlere tanımaz. Hilafet dersen, şeriat dersen senin bir ismin vardır. Sen bölücüsündür. Sen insanları bölmeye çalışıyorsundur. Hayır, ben oy kavgası vermiyorum. Ben iman kavgası veriyorum. Ah bir anlayabilse bu insanlar. İman kavgası, cennet kavgası veriyorum. Çünkü Allahu Teala yarattı beni. Beni yaratan Rabbime kulluktan başka benim bir çıkış yolum yok. Bir bakalım Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? İnne rabbekumullahüllezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm. Sizin Rabbiniz olan Allah. Bakın sizin Rabbiniz olan Allah ne yaptı? Halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâmin. 6 günde ne yaptı? Yerleri yarattı. Thumma istevâ alel arş. Sonra arşa istiva etti. Yuşil leylen nehâra yatlubuhu hasîtâ. Ardından gecenin ardından gündüzü kovalayan, gündüzün ardından geceyi kovalayan bir sistem var değil mi bakın? Gece oluyor, gündüz oluyor. Ardından ve'şşemsu vel kameru ve'n nucumu musahharatun bi emrih. Güneş, ay, yıldızlar hepsi Allah'a itaat ediyor bakın. Hepsi Allah'ın düzeninde hareket ediyor. Ela lehul halk. Dikkat ediyor Allahu Teala. Lehul halk, halk etmek, yaratmak bana aittir.
Ayet devam ediyor işte. Burayı unutuyorlar insanlar. Yaratmak bana ait olduğu gibi vel emr diyor Allahu Teala. Emretmek de, kanun yapmak da, hükmetmek de bana ait diyor Allahu Teala. Evet, bugün Allahu Teala'nın, soruyorum sizlere, emretme hakkı var mı? Yaratmış olduğu insanlara emretme hakkı var mı Allahu Teala'nın? Böyle bir hakkı var mı? Ya ne demek istiyorum? Allahu Teala'nın emirleri olan şeriat nerede? Nerede bizim kavgasını vermemiz gereken şeriat nerede? Nerede bizim şeriat kavgamız? İman kavgamız nerede bizim? Evet, Allahu Teala kullarını yaratmış olduğu gibi yaratmış olduğu kulları üzerinde tek emredicidir. Tek kanun koyucudur Allah Tebareke ve Teala. Yine bakmış olduğumuz zaman Allah Azze ve Celle bizden kendisine kulluk istiyor, itaat istiyor. Şu yaşamış olduğumuz hayatın bütün alanlarında Rabbimiz kendisine teslim olmamızı istiyor. Teslim olan kullar istiyor. Kendisine bağlı, kendisini yücelten kullar istiyor. Sadece namaz kılan bir kul istemiyor Allahu Teala. Allahu Teala hayatın bütün alanında, siyasal, sosyal, ekonomik bütün alanlarında Allah'ın dediğine uyacak kullar istiyor. Ve Allahu Teala yalnızca hayatının bütün alanlarında kendisine teslim olanlara Müslüman ismini veriyor. Ve Allahu Teala'nın bir hakkını, Allahu Teala'nın bir vasfını Allah'tan gayrısına, Allah'tan başkasına verenlere yine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de müşrik ismini veriyor kardeşlerim. Evet, bizim eğer öldükten sonra kafirlerle, müşriklerle yollarımız ayrılacaksa dünyada da standart olarak, yani yaşam biçimi olarak da müşriklerle, kafirlerle yollarımız tamamen ayrılması lazım. Asla, asla bir olmaması lazım. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, lütfen dikkat edin bakın buraya, Yahudilere ve Hristiyanlara muhalefet etmek adına sakalları uzatmıştır, bıyıkları kısaltmıştır. Yahudilere bile, müşriklere bile, Hristiyanlara bile Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şekil olarak, amel olarak muhalefet ederken, muhalefet etmeyi bize emrederken sistem olarak kafirlerin sistemine evet diyenler nasıl o peygamberin ümmeti olacaklar? Nasıl o peygambere ümmeti olacaklar? Nasıl Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altına girmenin hayalini kuracaklar? O yüzden kardeşlerim, yarın bir gün dünyada söylemiş olduğumuz şu sözün Allah'ın katında hiç değeri yoktur. Allah'ım biz hocalar tarafından kandırıldık. Allah'ım biz devlet tarafından kandırıldık. Yöneticiler tarafından kandırıldık. Bizim bir hocamız vardı. Bir vakıf başkanımız vardı. Bir hocamız vardı. Uçuyordu, kaçıyordu. Biz onun peşinden gittik. Bizi kandırdılar. Vallahi böyle bir mazeret Allah'ın katında yok. Olsaydı Allah sana akıl vermezdi. Olsaydı Allah sana irade vermezdi. Fikir vermezdi. Düşünme hakkı tanımazdı. Sen koyun değilsin ki. Allah akıl vermiş, irade vermiş, fikir vermiş, basiret vermiş, düşünce vermiş. Sen bütün bunları kullanıp Allah'a en güzel kulluğu yapmak zorundasın. Allah Subhanahu ve Teala kendisine en güzel kulluğu sunmanın mücadelesi veren kullarından olmayı hepimize nasip etsin. Allah Subhanahu ve Teala İslam'ın dışında ne kadar adını bildiğimiz, bilmediğimiz din varsa hepsini bir an önce zelil kılsın, İslam'ı aziz kılsın, Müslümanları aziz kılsın. Allahu Teala kendi sistemi olan hilafet sistemini, şeriat sistemini yeryüzüne kaim kılmak için çalışacak, mücadele edecek azmi, şuuru, gayreti bizlere nasip etsin kardeşlerim. Amin, amin, amin. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.